Bu toplantımızı hayırlara vesile kılsın. Günümüz hayırlı olsun, çalışmalarımız hayırlı sonuçlara vesile olsun inşallah. Her şeyden önce değerli Profesör Doktor Doğan Aydal hocamız, Ar-Ge'den sorumlu Genel Başkan Yardımcımız ve Genel Başkan Vekilimiz, kendisinin kıymetli komisyon üyeleri, tabii ki bugün burada Ar-Ge toplantımızda sunumlarıyla bu toplantıya değer katacak olan kıymetli akademisyenler, hocalarımız, bilim adamları ve tabii ki değerli il başkanlarımız, diğer buraya iştirak eden genel başkan yardımcılarımız, il Ar-Ge başkanlarımız, tüm misafirlerimiz ve değerli basın mensupları, hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Hepinizin bildiği gibi merhum liderimiz Profesör Doktor Necmettin Erbakan hocamız meşhur bir sözü diyordu ki teknoloji Cenab-ı Allah'ın insanlara bir rahmetidir. Teknoloji büyük bir nimettir. Bu sözlerinden hareketle biz de teknolojiye ve Ar-Ge'ye büyük bir önem vermemiz gerektiğini çok iyi biliyoruz ve bundan dolayı da Yeniden Refah Partimizin Ar-Ge Başkanlığı birimi altında kurulduğumuz günden bugüne kadar çok önemli çalışmaları ortaya koyduk. Tabii liderimizin bu sözünün yanında merhum liderimiz bildiğiniz gibi bir akademisyendi, bir bilim adamıydı, icat yapan mucit bir bilim adamıydı. Alman Leopard tanklarının motorlarını icat eden, dizel motorlarda yakıtın tutuşmasını matematiksel olarak formüle eden, literatüre geçen, Türkiye'nin ilk yerli milli dizel motor fabrikası olan Gümüş Motor'u kuran, arkasından iktidar ortağı olduğu dönemde 70'li yıllarda Aselsan'ın kurulmasını sağlayarak arkasından gelen Havelsan'la, Roketsan'la bugün savunma sanayinde yüksek teknoloji alanında geldiğimiz noktanın ilk temellerini atan bir kimseydi. Allah gani gani rahmet eylesin. Bu sebeple Milli Görüş Hareketi olarak Ar-Ge, teknoloji, üretim, sanayi gibi konulara ilk yıllarımızdan itibaren çok büyük önem verdik. İktidar ortağı olunduğu dönemlerde de bu alanlarda çok önemli atılımları ve hizmetleri gerçekleştirdik. Tabii bugün de burada yapacağımız toplantıda ele alacağımız üzere Ar-Ge çalışmalarının önemi Şu şekilde ifade edebiliriz. Bir defa Milli Görüş'ün en büyük sloganı ve en büyük hedeflerinden bir tanesi yeniden Büyük Türkiye'nin kurulmasıdır. Yeniden Büyük Türkiye ne demektir? Katma değerli üretim yapan, katma değerli ihracat yapan, yüksek teknolojiye sahip olmuş, teknolojik üstünlüğü ele geçirmiş bir Türkiye, böylelikle dış ticaret açığından kurtulmuş bir Türkiye, dış borçlanmadan kurtulmuş bir Türkiye, milli gelir artışını sağlamış, refah seviyesini yükseltmiş bir Türkiye, ekonomik bakımdan güçlü, teknolojik bakımdan güçlü bir Türkiye ve dışa bağımlılıktan kurtulmuş bir Türkiye. Bu saydığımız maddelerin her birinin gerçekleşmesinde AR-GE çalışmalarının önemi yadsınamaz. Bunu sizler de elbette ki takdir ediyorsunuz. Dolayısıyla Milli Görüş'ün yeniden Büyük Türkiye hedefinin gerçekleşmesi bakımından AR-GE çalışmalarının çok büyük önem arz ettiğini bir kez daha ifade etmemiz lazım. Diğer taraftan Milli Görüş'ün diğer temel hedefi yeni bir dünya. Yeni bir dünya demek adil bir dünya demektir. 8 milyar insanın kul haklarının muhafaza altında olduğu bir dünya demektir. Böyle bir dünyanın kurulabilmesi için de teknolojik üstünlüğün kuvveti değil hakkı üstün tutan zihniyetin elinde olması gerekir. Yani 6 asır bu adaleti dünyada tesis etmiş olan ecdadın torunları olarak aziz milletimizin, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bu teknolojik üstünlüğe sahip olması ve onun öncülüğünde de adil bir dünyanın kurulması gereklidir. Hem askeri bakımdan, hem siyasi bakımdan, hem ekonomik bakımdan yüksek teknolojiye sahip olmak bugünün dünyasında çok büyük önem arz ediyor. Günümüz dünyasında teknoloji ve Ar-Ge'yi elinde bulunduran zihniyetlerin bozuk zihniyetler olması, hakkı üstün tutan değil, kuvveti üstün tutan zihniyetler olması nedeniyle bugün dünyada sömürü var, adaletsizlik var, zulüm var. İşte bu teknolojiyi, teknolojik üstünlüğü eline geçirmiş olan Amerika ve İsrail nedeniyle bugün Orta Doğu'da, hatta yıllardan beri Orta Doğu'da kan var, gözyaşı var. Bu nedenle elbette ki bu teknolojik üstünlüğün zihniyeti bozuk olmayan, bütün insanlığın saadetini, selametini, refahını, huzurunu isteyen ve adaleti, hakkı üstün tutacak bir zihniyetin elinde olması son derece büyük önem arz ediyor. Bu sebeple de bizlerin ülkemizde bu ARGE çalışmalarını yapmamız ve inşallah yeniden Refah Partisi olarak da bunu öncülük etmemiz ve inşallah iktidara geldiğimizde de bunları uygulayarak Türkiye'mizi teknolojik üstünlük bakımından dünyada en üst sıraya taşımamız çok büyük önem arz ediyor. Milli görüşün en önemli hedeflerinden olan adil bir dünyanın kurulabilmesi için büyük önem arz ediyor. Tabii ARGE çalışmalarımızın yeniden Refah Partimizin farklılaşması için önemi var. Bizim en son ortaya koyduğumuz sloganımız bildiğiniz gibi biz farklıyız sloganıdır. Burada şunu ifade etmek istiyorum. Siyasette Türkiye'de bol bol konuşma var, bol bol eleştiri var, bol bol edebiyat var ama çözüm önerisi, somut proje yok veya yok denecek kadar az. İşte bu noktada yeniden Refah Partimizin bu ARGE çalışmalarıyla ortaya koyduğu Milli Kaynak Paketleri kitabımız gibi, 81 ilimize 681 Refah Projesi kitabımız, Biz Türkiye'yi Biliyoruz kitabımız gibi kitaplarımız, ARGE Başkanlığımız tarafından hazırlanan çalışmalarımız yeniden Refah Partimizin farklılaşmasında çok büyük rol oynadı. Bundan sonra yapılacak ARGE Başkanlığımız tarafından yapılacak çalışmalarda inşallah bu farklılaşmanın oluşmasında çok büyük etki sağlayacak. Tabii son dönemde artık yeniden Refah Partisi olarak belediyelerimiz var. Ve bu ARGE çalışmalarımızın belediyelerimiz için de büyük öneme sahip olduğunu ifade etmek istiyorum. Belediyelerimizin klasik belediyecilik hizmetlerinin yanında asıl olarak bölgelerinin kalkınması ve bölgede istihdam sağlanmasına yönelik projelerinin geliştirilmesinde ARGE çalışmaları çok büyük önem taşıyor. Yeniden Refah Partisi olarak bu noktada bütün bu sebepler dolayısıyla ARGE birimimizin çalışmalarına bizler de büyük önem veriyoruz. Bundan sonra da inşallah ARGE birimimiz çatısı altında bu çalışmalarımızı yoğun bir şekilde sürdüreceğiz. Tabii bugüne kadar yapılanlar da son derece önemli. 6 tane kitabı ARGE Başkanlığımız ortaya koydu. 9000 sayfalık toplamda bir eser ortaya konulmuş oldu. Bunların içerisinde biraz önce söylediğim gibi Türkiye'ye borçsuz, zamsız, vergisiz yıllık 150 milyar dolara kadar bir imkan sağlayacak olan Milli Kaynak Paketleri kitabımız, 81 ilimize 681 Refah Projesi kitabımız, istihdamın sağlanması, işsizliğin ortadan kaldırılması için, üretimin, ihracatın arttırılması için son derece önemli ve tabii ki diğer kitaplarımızla beraber dediğim gibi 9000 sayfalık bir eser bugüne kadar yapılan çalışmalarda ortaya konulmuş oldu. Tabii bu çalışmaların ilerlemesi, genişletilmesi bugün burada bulunan kıymetli akademisyenlerimizin, bilim adamlarımızın eseri olacak. İnşallah bugün yapılacak çalışmayla ve bunun akabinde yapılacak olan çalışmalarla bu gelişmeyi, bu genişlemeyi, bu çalışmalarımız, bu eserlerimiz bakımından inşallah ortaya koyacağımıza inanıyorum. Tabii yine Yeniden Refah Partisi olarak AR-GE çalışmalarına verdiğimiz önemin bir diğer göstergesi işte bugün burada üçüncüsünü düzenlediğimiz bu geniş katılımlı AR-GE toplantımızdır. Yine burada yapılacak olan, kıymetli hocalarımız tarafından yapılacak olan sunumların kalitesi ve derinliği bizlerin bilime, teknolojiye vermiş olduğu önemi, değeri göstermesi bakımından son derece önemlidir. İnşallah tabii ki bu hazırlıkları yapıyoruz, bu çalışmaları yapıyoruz. Bunlar elimizde olduğu zaman da Yeniden Refah Partimizin iktidarında inşallah Allah'ın izniyle ülkemizi özellikle enerji, yüksek teknoloji, tarım, hayvancılık konuları başta olmak üzere pek çok konuda en ileri seviyeye taşıyacağımızdan kimsenin şüphesi olmasın diyoruz. Bu vesileyle bir kez daha tüm katılımcılara, değerli hocalarımıza, sunumlarını gerçekleştirecek kıymetli hocalarımıza, AR-GE Başkanımız Profesör Doktor Doğan Aydal hocamıza, değerli teşkilat mensuplarımıza, AR-GE biriminin kıymetli mensuplarına ve değerli basın mensuplarına bir kez daha teşekkürler ediyorum. Toplantımız hayırlı olsun, günümüz hayırlı olsun. Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm.